Hiç dikkat ettin mi? En zeki insanlar çoğu zaman yalnız olmayı tercih ediyor. Bunun nedeni onların insanlardan kopuk ya da soğuk olmaları değil. Daha derin bir sebep var. Onlar anlamış ki yalnızlık aslında boşluk değil, özgürlük. Arthur Schopenhauer bunu herkesten iyi bilenlerden biriydi. Hayatını sessizliğe, düşünceye, yalnızlığa adadı. Çünkü fark etti ki kalabalığın içinde insan kendisi olamıyor. Toplumun beklentileri, başkalarının onayı, sürekli uyum sağlama çabası, bütün bunlar zihni daraltıyor. O yüzden diyordu ki, insan ancak tek başınayken gerçekten kendi olabilir. Kalabalığın içinde aklının bir kısmı hep başka şeylerle uğraşır. Acaba yanlış mı söyledim? Doğru anlaşıldım mı? Şimdi susmalı mıyım? Bu görünmez hesaplar düşüncenin derinleşmesini engeller. Ama yalnız kaldığında zihnin tam kapasiteyle çalışmaya başlar. Büyük buluşların çoğunun sessizlikte ortaya çıkması tesadüf değil. Newton'un elma ağacının altında geçirdiği dakikalar, Einstein'ın uzun yalnız yürüyüşleri, Darwin'in deniz yolculuklarında dalıp gittiği düşünceler, hepsi kalabalıktan uzakta gelişti. Yalnızlık burada bir kaçış değil, zihne açılan kapı. Schopenhauer'ın söylediği gibi, insan kendi sesini ancak sessizlikte duyar. Çoğu kişi hayatı boyunca bu sesi hiç işitmez. Çünkü hep başkalarının sesiyle yaşar. Aile, okul, iş, medya, arkadaşlar. Zihin sürekli dışarıdan doldurulur. Kendi derinliği keşfedilemez. Ama yalnızlığı seçen kişi sonunda o iç sesi fark eder. Sessizlikte aklı farklı çalışır. Yeni fikirler doğar, bağlantılar kurulur, hayaller genişler. İç dünya zenginleştiğinde insan dışarıdan gelecek oyalamalara ihtiyaç duymaz. Çoğu kişi yalnızlıktan korkar. Çünkü iç dünyaları gelişmemiştir. Sessizlik onlara sıkıntı, kaygı, karamsarlık getirir. Ama zihniyle barışık olan insan için yalnızlık ödül gibidir. Saatlerce kendiyle kalabilir, bundan da güç alır. Ve işte bu fark, yalnız kalan insanın topluma kattıklarını da değiştirir. Onlar sıradan sohbetler yerine özgün fikirler getirir. Kalabalığın içinde eriyip gitmek yerine toplum için yeni bakış açıları üretirler. Ama bu yol kolay değil. Çünkü yalnızlık cesaret ister. Orada onay yok, alkış yok, güvenlik yok. Sadece sen ve zihnin varsın. İlk kez kendiyle karşılaşmak çoğu insan için ürkütücüdür. Ama aynı zamanda gerçek özgürlüğün başladığı yerde tam orasıdır. Schopenhauer'a göre yalnızlığı seçen insanlar kaçışçı değil. Onlar zekanın ve özgürlüğün en saf biçimini arıyorlar. Kalabalığın uzağında durmaları insanlıktan vazgeçtikleri için değil, tam tersine insanlığa daha derin bir katkı yapabilmek için.
Schopenhauer'ın üzerinde durduğu en önemli noktalardan biri, yalnızlıkla yalnız kalamamanın farkıydı. Ona göre insanın yalnız kalması bir eksiklikten değil, tam tersine iç dünyanın zenginliğinden doğardı. Çoğu insan sessizliğe tahammül edemez. Tek başına kaldığında sıkılır, huzursuz olur, hatta kaygıya kapılır. Çünkü içlerinde dolduracak bir şey yoktur. Eğlenceye, kalabalığa, sürekli meşguliyetlere ihtiyaç duyarlar. Oysa zihnini geliştirmiş biri için yalnızlık bir cezalandırma değil, lüks gibidir. Schopenhauer kendi bilincini adeta koca bir evren gibi görürdü. Dışarıdan eğlence aramasına gerek kalmazdı. Çünkü kendi düşünceleri ona yetiyordu. Okuduklarıyla, hayalleriyle, sorgulamalarıyla zihnini o kadar zenginleştirmişti ki sessizlik onun için tükenmeyen bir kaynak haline gelmişti. Burada asıl mesele şuydu: zihni işlemek, beslemek, derinleştirmek. Schopenhauer bunu zihnin yetiştirilmesi diye adlandırıyordu. Yani okumak, sistemli düşünmek, estetik zevk geliştirmek, felsefeyle uğraşmak, üretmek. Kendi içinde kurduğu bu düzen sayesinde yalnızlık ona boşluk değil, üretim alanı sağladı. Zekasını kullanan insan, dış dünyanın eğlencelerinden daha ilginç bir iç dünya kurar. Saatlerce tek başına oturabilir ve bundan sıkılmaz. Çünkü aslında yalnız değildir. Kitaplarla, fikirlerle, geçmişin büyük zihinleriyle sohbet ediyordur. İçindeki o zenginlik, başkalarının ona sunduğu yüzeysel mutluluklardan çok daha doyurucudur. İşte bu yüzden yalnızlığı seven kişiler dışarıdan gizemli, hatta ürkütücü görünebilir. Çünkü onların sessizlikten keyif alabilmesi başkalarının sandığı gibi eksiklikten değil, fazlalıktan gelir. İçlerinde o kadar çok şey vardır ki yalnızlıkla beslenirler. Schopenhauer bunu yalnızken sıkılmamak sanatı olarak da anlatıyordu. Ona göre bu insanın ulaşabileceği en ileri aşamalardan biriydi. Çünkü başkalarına muhtaç olmadan kendi zihninde tatmin bulmak gerçek özgürlüğün göstergesiydi. Ama işin daha da çarpıcı yanı vardı. Sessizliği seçen bu insanlar sadece kendi huzurları için değil, insanlık için de üretim yapıyorlardı. Düşüncelerini orada yoğuruyor, sonra topluma sunuyorlardı. Çoğu insanın aklına bile gelmeyen bağlantılar onların yalnız saatlerinde ortaya çıkıyordu. Yalnızlığın sağladığı bu içsel özgürlük aslında insanı topluma da daha değerli hale getiriyordu. Çünkü kalabalığın sesine kapılmayan, içinden doğan sesle hareket eden insan toplum için yeni yollar açabiliyordu. Yaratıcılığın ve zekanın kaynağı da buradaydı. Schopenhauer bunu kendi hayatında uyguladı. Uzun yürüyüşlerini tek başına yaptı. Yemeklerini çoğu zaman yalnız yedi. Günlerini düşüncelerine alan açmak için düzenledi. Bu dışarıdan bakıldığında garip ya da soğuk görünebilirdi. Ama gerçekte onun en büyük eserleri işte bu korunan zihinsel enerjiden doğdu. Çünkü Schopenhauer'ın fark ettiği bir başka gerçek de şuydu. İnsan zihni sınırlı bir enerjiye sahipti.
Günün her anında kalabalığa, sohbetlere, sosyal rollere harcanan bu enerji düşünce için kullanılamıyordu. Ona göre zihinsel gücünü dağıtan insan en kıymetli hazinesini boşa tüketiyordu. O yüzden yalnızlığı seçen insan aslında stratejik bir karar alıyordu. Zihinsel enerjisini koruyup onu en değerli olana, düşünmeye, üretmeye, öğrenmeye ayırıyordu. Bu dışarıdan bakıldığında soğuk görünebilirdi ama aslında zekanın korunmasıydı. Sonuçta yalnızlığı seçen kişi derinliği yüzeyselliğe, niteliği niceliğe, üretimi tüketime tercih etmiş oluyordu. Ve bu onları hem farklı kılıyor hem de çoğu insan için biraz ürkütücü hale getiriyordu. Schopenhauer'ın dikkat çektiği başka bir gerçek vardı. Yalnızlığı seçen insanlar düşüncelerinde bağımsız hale gelir. Yani fikirleri başkalarının onayına bağlı olmaz. Onlar yeni, sıra dışı, çoğu zaman ilk bakışta tuhaf görünen düşünceleri takip edebilir. Kalabalığın içinde bu neredeyse imkansızdır. Çünkü insan farkında olmadan grubun sınırları içinde düşünür. Arkadaşların, ailen, toplumun makul saydığı şeyler düşüncenin sınırlarını çizer. Oysa yalnızlıkta bu sınırlar kaybolur. İnsan zihni özgürce dolaşır, garip görünen fikirlere sapar, yeni yollar dener. Ve işte o an deha doğar. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Newton, evrenin yasalarını kalabalık toplantılarda değil, tek başına geçirdiği saatlerde düşündü. Einstein görelilik kuramını sohbetlerde değil, yalnız yürüyüşlerinde şekillendirdi. Darwin evrim fikrini kalabalığın içinde değil, deniz yolculuğunda tek başına yaptığı gözlemlerle kurdu. Schopenhauer'ın felsefesi de işte bu uzun yalnızlık dönemlerinden çıktı. Böylesi yalnız düşünceler genellikle başta anlaşılmaz. İnsanların çoğu bu fikirleri tuhaf, fazla uçuk ya da anlamsız bulur. Ama zamanla bu fikirlerin dünyayı değiştirdiği görülür. Çünkü grup düşüncesinin sınırları içinde kalan akıl genellikle alışılmışı tekrarlar. Oysa yalnızlık bilinmeyene cesaret etmektir. Schopenhauer'ın üzerinde durduğu şey tam olarak buydu. Yalnızlığı seçen insan kendini toplumsal desteğin dışında bırakır. Bir fikirle boğuşurken onu alkışlayan kimse yoktur. Hatta çoğu zaman eleştiri ve küçümseme vardır. Ama bu risk özgün düşüncenin şartıdır. İnsan yalnızlığın getirdiği bu belirsizliğe katlanabildiği ölçüde yeni bir şey üretebilir. Bu cesaret, yani başkalarının gözünden bağımsız düşünme, toplum için çok değerlidir. Çünkü insanlığa katkı çoğu zaman tek başına düşünenlerden gelir. Onlar risk alır, sınırları zorlar, görünmeyeni görmeye çalışır. Kalabalıkla beraber yürüyen zaten herkesin bildiğini tekrar eder. Ama yalnız kalan yepyeni bir kapı açabilir. Burada dikkat çekici bir nokta daha var. Schopenhauer'a göre yalnızlık sadece özgün fikirlerin doğması için değil, aynı zamanda zihinsel enerjinin korunması için de gerekliydi. Sosyal hayat ne kadar keyifli görünse de aslında çok yorucudur. Bir sohbet sadece kelimelerden ibaret değildir. Orada duygular, beklentiler, çatışmalar, imalar vardır.
Bunların hepsi zihinsel enerji tüketir. Zeki insan bunu fark eder ve düşünür. Benim zihinsel gücüm sınırlı. Onu gerçekten değerli olana mı harcamalıyım yoksa sürekli sosyal hesaplara mı? İşte o yüzden çoğu büyük düşünür günlük hayatında yalnızlığı seçti. Schopenhauer uzun yürüyüşlerini tek başına yapar, çoğu yemeğini yalnız yer, zihnini kalabalığın gürültüsünden korurdu. Dışarıdan bakıldığında bu tuhaf görünürdü. Ama o sayede eserleri derinleşti. Yalnızlığı seçen insanlar bu anlamda bir tercih yaparlar. Derinlik mi, yüzeysellik mi? Onlar derinliği seçer. Nitelikli birkaç dostluk onlar için sayısız yüzeysel tanışıklıktan çok daha değerlidir. Çünkü biliyorlar ki asıl güç korunan zihin enerjisinde. Ve bu tercih onları hem farklı hem de biraz ürkütücü kılar. Çünkü çoğu insan için alışılmış olan şey kalabalığa katılmak, sürekli konuşmak, görünür olmak onlar için enerji kaybıdır. Onlar sessizliği tercih ettikçe toplum onları garip ya da soğuk görür. Ama gerçekte yaptıkları şey zekalarını korumaktır. Schopenhauer bu noktada çok netti. Zihinsel enerjini korumak, kendi düşüncelerini derinleştirmekten daha değerli bir uğraş yoktur. Çünkü dünyaya katkı hep oradan gelir. İnsan topluma en büyük armağanını kalabalığın içinde değil, sessizlikte hazırlar. Schopenhauer'ın üzerinde durduğu son noktalardan biri de yalnızlığın insana kazandırdığı felsefi bakıştı. Ona göre sürekli kalabalığın içinde yaşayan kişi hayatı yüzeyden görür. Günlük telaşlara, küçük hesaplara, sosyal oyunlara kapılır. Ama sessizliği seçen insan geriye çekilir. O, hayatı dışarıdan seyreder gibi gözlemler. Bu mesafe ona farklı bir güç verir. İnsan davranışlarının nasıl tekrarlandığını, toplumsal oyunların hep aynı kalıplar üzerinden döndüğünü fark eder. İnsanların önem atfettiği şeylerin çoğunun aslında önemsiz olduğunu görür. Bu farkındalık başta huzur verici gibi görünür ama zamanla ağırlaşır. Çünkü artık sosyal oyunlara bilinçsizce katılamazsın. Onların boşluğunu görmüşsündür. Schopenhauer insanın varoluşunu acıya bağlı görüyordu. Ona göre insanların çoğu farkında olmadan korkularının, arzularının, toplumun baskısının peşinden sürüklenir. Yalnızlığı seçenler ise bu illüzyonları görür ve bu farkındalık onları çoğunluktan ayırır. Ama bu insanlara sırt çevirmek değildir. Tam tersine daha dürüst, daha sahici bir varoluşu seçmektir. Yalnız kalan insan başkalarına katıldığında bunu bir zorunlulukla değil, bilinçli bir seçimle yapar. Onun için toplumsal hayat artık bir zorunluluk değil, bazen katılınacak bir sahnedir. İçten gelen bir tamamlanmışlıkla hareket eder. İşte bu yüzden yalnızlığı seçen insanlar soğuk ya da antisosyal gibi etiketlenir. Çünkü onlar başkalarının sürekli onay aradığı sahnede oynamaz, yüzeyselliği reddederler ve bu da başkaları için rahatsız edicidir. Ama Schopenhauer'ın asıl işaret ettiği şey bu insanların aslında insanlığa en çok katkı sağlayanlar olduğuydu.
Çünkü onlar sessizlikte, toplumun gürültüsünden uzakta yeni düşünceler, yeni bakış açıları geliştirir ve bu fikirler sonunda insanlığa sunulur. Yalnızlık burada kaçış değil, hazırlıktır. Sessizlik insanı derinleştirir. O derinlikten çıkan düşünce topluma döndüğünde gerçek katkıyı sağlar. İnsan kalabalıkta tüketici olur ama sessizlikte üreticiye dönüşür. Bunu fark eden insan artık farklı bir yolda yürümeye başlar. Onun için mutluluk sürekli kalabalık içinde görünmekte değil, iç dünyasını geliştirmekte, kendi zihnini beslemektedir. Ve bu seçim cesaret ister. Çünkü toplum çoğu zaman buna anlam veremez. Ama tarih boyunca büyük isimlere bak. Onlar genellikle yalnızlıkta büyüdü. Sessizlikte düşüncelerini işledi ve dünyaya en değerli katkılarını oradan getirdi. Schopenhauer'ın gözünde işte bu dehayı korkutucu yapan şeydi. Yalnızlığı seçmiş kişi artık başkalarına bağımlı değildir. Onun anlamı, enerjisi, yaratıcılığı kendi içinden gelir. Belki de bu yüzden yalnızlığı seven insanlar çevremizde farklı görünür. Onlar kalabalıktan kaçmıyorlar. Zekaya, özgürlüğe, sahici düşünceye koşuyorlar. Ve biz onlara bakarken içten içe bir huzursuzluk hissediyoruz. Çünkü onların bulduğu şeyi henüz bulamamış olabiliriz. Sessizliğe adım atan bu insanlar aslında bize de bir davet sunar. Kendi zihnini duymaya cesaret et, derler. Çünkü orada başkalarının sesinden bağımsız bir gerçeklik var. O gerçeklik çoğu zaman toplumun göremediği kadar derin ve belki de dünyanın en çok ihtiyaç duyduğu şey tam da bu derinliktir.